Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yine bir çekim günündeyiz. İşletmemize geldik böyle. Sefa da içeride bizi bekliyor. Bugün yine bir çekim yapacağız. Güneş de çok güzel vuruyor. Akşam güneşi güzele vurdu da sabah güneşi de bize vurdu işte, nasip. İşletmeye geldik. Sefa da hazırlıkları yapıyor. Hop şöyle girdik. Sefacığım ne haber?
Oo abi hoş geldin.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal.
Hoş bulduk. Tamam mı bizim ekipmanlar? Hazır mı?
Ekipmanları hazırlarız abi.
Mikrofonlar falan.
Müge Anlı Müge Anlı izliyorduk, çekirdek var.
Bakayım şöyle. <laughs> Sefa, ekipmanlar hazır. Bakın şöyle bir görüyorsunuz çekirdekleri falan. Ekipmanlar hazır. <laughs> Sefa bayağı sağlam hazırlık yapmış.
Geçen Probis vardı, bu sefer çekirdek var.
Aynen.
Bugünkü sponsorumuz çekirdek, makbul.
Bugün bugün çekirdekle yola başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bugün güzel bir aracımız var Sefacığım. Ee, Honda Civic çekeceğiz.
Çekelim abi.
Herkesin aslında bildiği ve merak ettiği, aynı zamanda da böyle sevdiği bir araç. Ee, Emirhan kardeşimizin yanına gideceğiz. Araç güzel ama ufak tefek oynamaları var mekanik aksamda. Onlara biraz değineceğiz. Ee, güzel bir video çıkacağını düşünüyorum. Bu arada bakın arkadaşlar burada da var. Aklıma gelmişken Sefa göstermek istedim. Şunun bakı, bakın böyle bunun markasını modelini bilene
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
arkadaşlar bilenler yorumlara yazsın. Görüyorsunuz. Bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Bu da benim bebeğim gibi. Hatta plakayı da şöyle gösterelim. Bakın. Yani bebeğim gibi derken yalan söylemiyorum. Hep bir B B'ye. Sefacığım gidiyoruz. Hazır mısın? Şöyle üç yüz altmış derece dönüyorum.
Gidelim abi, her zaman hazırız.
Şimdi onun aracımızın yanına gidiyoruz. Direkt oradan çekimlerimize başlayacağız. Güzel de bir video çıkaracağız. Sizleri de çok bekletmiyoruz. Arkadaşlar aracımızın yanına geldik. Aracımız F C beş. Emirhan'ın aracı. Kardeşim hoş geldin. Ne haber, nasılsın?
Hoş bulduk abi. İyi abi, sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederiz öncelikle tanıtma fırsatı verdiğin bize. Arkadaşlar aracımız herkesin yakından tanıdığı F C beş kasa, Honda'nın onuncu nesli olan iki bin yirmi model makyajlı Turbo VTEC bir beş aracımız. Emirhan, e, bu aracı sen sıfır olarak mı aldın yoksa ikinci el olarak aldın?
İkinci el aldım.
Araçta ufak tefek oynamalar var arkadaşlar. Kasanın, e, aracın kasasına dışarıdan baktığımızda kasa tamamen orijinal. İçeriden yani kaputun altından ufak oynamalar yapmış böyle. Aslında ufak diyorum ama bu videoya başlamadan önce biz bir ufak muhabbet ettik. Aslında ufak şeyler de sayılmaz. Yani baya baya koşan bir araba olduğunu öğrendik. Şimdi ufak tefek bunları anlattıktan sonra dış incelemesinden sonra içine de geçeceğiz aracın. Onlara da bakacağız. Kaputun altını da anlatacağız ufak tefek şimdi e, Emirhan'ın Hepsi bildiği, kendi yaptırdığı şeyler zaten. Aracımızda ekstralar var ama biz önce bir dışarıdan başlayacağız. Aracımız iki bin yirmi model, makyajlı kasa. Önlerde bizi led farlar karşılıyor. Ekstra olarak Emirhan'ın yaptırdığı Amerikan Park modülü var. Zaten led olunca bambaşka bir güzellik oluyor. Bu araba zaten ilk çıktığında, ben bu kasanın <laughs> ilk çıktığı zaman, bu Executive Plus bu arada arkadaşlar en dolu paketi. Bunun daha üstü yok. Bu aracın ön far tasarımı arkadan gelirken kendini çok belli ediyor yani. Acayip belli eden bir araç. O yüzden önden far tasarım falan çok yakışıklı, çok güzel bir araç. Ben çok beğeniyorum Honda'larda bu kasayı. Hatta bence, yani benim düşüncem, yani sizlerin de düşüncesini tabii yorumlarda alırız. F C beş kasa efsane, hani F D altıydı ya önceden. F C beş o kasanın yerini bence aldı.
Aynen abi.
Ben bu kasada gerçekten, ya benim ön tasarıma diyecek lafım yok. Ben gerçi biraz arka tasarımlara çok dikkat edip çok kolay kolay sevebilen bir insan değilim ama yani G yirmi videosunda da anlatmıştık Sefa, zaten biliyorsun. Arka olayı ben çok e, dikkat ediyorum. Arka tasarıma da çok dikkat ediyorum ama önlerde mesela Honda'da ön tasarım harika abi. Yani on numara bir tasarım yapıyor. Şu led farlar bağıra bağıra ben geliyorum diyor. Hele de bunların bir selektörü var abi. Çaktığın zaman yakıyor ortalığı yani. Önlerde led farlar bizi karşılıyor. Piyano bilek bir ön panjurumuz var. Tampon zaten sportif bir duruş, sportif bir tasarım var. Aşağılarda da yine aynı şekilde siyah kanatçıklarımız e, tamponun altında bizleri karşılıyor. Emirhan, yanlarda lastik ebatlarımız, her şeyimiz orijinal.
Bir büyüğünü taktım abi.
Yani lastik olarak, ebat olarak bir büyü yani şey mi?
Daha iyi tutunsun diye.
E, jant, jant lastik ebatımız, jantımızı büyütmedik değil mi? Jantlarımız,
Jant aynı, orijinal jantı. Sadece tabanı genişlettim.
ha, tabanı genişlettin. Yani şu an orijinal ebatı değil de üzerindeki ebatı kırk beş on yedi.
iki yüz yirmi beş kırk beş on yedi.
Orijinali normalde.
iki yüz on beş elli on yedi.
Yani sen tabana biraz daha sağlam bassın istedin.
Evet.
Yani bastığımda biraz daha durayım istedin. Honda'larda biraz klasiktir arkadaşlar. Yedi, yani eskiden yeniye fren olayı biraz sıkıntılı biliyorsun.
Evet. Yani bas.
Arkadaşlar F C beşin yan tasarımına geçtiğimizde Emirhan'ın sonradan yaptırdığı F C beşlerde yani güzel bir gösterimi olan yarasa ayna kapakları bizi karşılıyor burada. Tamamen yandan orijinal stok bir F C beş. Yani şu piyano bilekler vesaire beyazın üstüne siyah gayet güzel gösteriyor bence. Krom detaylar, yine krom kapı kolu. Aynı zamanda araçta bizim burada anahtarsız giriş sistemimiz de var. Gir, anahtarsız giriş yapabiliyoruz. Önlerde mevcut, arkalarda mevcut olmayan bir tasarım. Arkaya doğru geçiyoruz araçta. Arkadaşlar arka tasarıma geliyoruz. Şimdi F C beşte yani benim eleştireceğim noktalardan bir tanesi. Evet, sedan bir araç ama sedanla hatchback karışımı bir araç bu bana göre. Bak gerçekten çok güzel. Kasasını da çok seviyorum. Sedan dediğin araç biraz daha uzun olur. Şimdi buradan öne doğru vermiş her şeyi, arkaya doğru kısalmış bu araç. Ona rağmen arka bagaj hacmi falan bayağı geniş aracın. beş yüz on dokuz litre bir bagaj hacmi var. Arka tarafta yine stok bir durum var burada. Ee, ön taraftaki gibi led stop lambaları maalesef burada karşılamıyor. Bir eksi de buradan geliyor F C beş için bence.
Evet. Büyük sıkıntı abi ya.
Yani e, önde yaptın, arkada niye yapmadın? Yani bahsettiğimiz tabii iki bin yirmi model bir araç bu araç ama yani önde yaptığını arkada da kullanabilirsin. Stop lambaları Bir kısmı bagajın üstüne konumlandırılmış, bir kısmı da çamurluklarda. Güzel, tasarımı güzel ama L E D olması gerekiyor. Birinci eksiklik bu. Bir de sedan hatchback karışımı bir gösteri, gösteriş var burada. Buradan da bir eksi illaki ister istemez geliyor. Arkada ekstralar neler var? Araçta alt kısımda egzoz başlıkları sonradan yapılmış. Bu araçta aktif olan bir egzoz sistemi de var.
Evet.
Ee, gayet güzel konumlandırılmış. Ee, sağda ve solda egzoz başlıkları gayet güzel yer, e, bir şekilde konumlandırılmış. Ekstra olarak burada plaka e, Emirhan'ın sonradan eklediği kare plakalık var. Yani normalde uzun bir plakalık oluyor. Benim B M W E altmışta da ortaya koyduydum. Aynı o şekilde bir şey olmuş yani kare plaka.
Çok güzel görüntü oluyor abi.
Ya o işte. Arkadaşlar aracın dış tasarımı klasik bir F C beş. Genel olarak böyle ufak ekstralar var. Onları da zaten sizlere belirttik. Yani yarasa ayna kapakları, egzoz başlıkları vesaire bu tarz oynamalar var. Kalanıyla tamamen stok bir F C beş. Şimdi biz aracın iç aksamına geçeceğiz. İç aksamını inceleyeceğiz. Daha sonra da bir test sürüşü yapacağız. Yani yolda ekstra mekanik anlamda e, yapılanlar var. Onları da yoldayken sizlere anlatacağız. Şimdi iç aksamı bir inceleyelim, sonra sürüşe geçelim. Arkadaşlar şu an aracın iç kısmındayız. Ee, üst tarafta baktığınızda yumuşak. Burada gayet güzel bir plastik aksam var. Bizi karşılıyor. Aşağıya geldiğinizde şurada ufak bir karbon detay kullanmışlar. Aşağı.
Ben yeni yaptım abi onu.
Ha, bunu sen kendin mi yaptın? Tamam, bu orijinalden Temu, Temu'nun bir faydası var burada arkadaşlar.
Temu'dan aldığım ürün. <laughs> Aynen.
Ama güzel olmuş. Güzel düşünmüşsün.
Güzel oldu.
Bunu gayet güzel olmuş. Aşağılarda da yine yumuşak malzeme. Şuralarda yumuşak malzeme kullanılmış. Yani hafif orta sert böyle yumuşak bir malzeme kullanılmış. Böyle çok e, rahatsız edici bir malzeme yok açıkçası. Genelde çünkü şu aşağılara indiğinizde sert plastiğe dönüyor iş. Yumuşak plastik, sert plastik gibi oluyor. Ama burada yine hafif orta sert karışımı yumuşak bir e, plastik kullanılmış. Buraya geliyorsunuz. Burada bizi bir ekran karşılıyor. Buradan e, Apple CarPlay kablolu olarak bağlanıyor. Doğru değil mi?
Evet abi.
Buradan genellikle şöyle bir bakalım. İşte navigasyonunuzu, telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Akıllı telefon bağlantısı olarak yazıyor zaten. Aracın <coughs> genel olarak ayarlarını buradan kontrol edebiliyorsunuz.
En büyük eksiği ekran bu arabanın.
Ee, biraz küçük kalıyor sanki değil mi?
Hem küçük hem de çok yavaş.
Biraz e, acaba şeyden dolayı mı? Güncelleme falan gelmiyor değil mi bunlara?
Güncelleme bitmiş.
Herhangi bir şey yok.
Evet.
Güncelleme gelmiyor. Zaten yani tepki biraz baktığında hafiften böyle bir kasarmış gibi bir tepki veriyor.
Evet.
Onu da yavaş yavaş hissettiriyor. Aşağıda klima ünitesi var arkadaşlar. Ee, ben genelde böyle cıvıl cıvıl araçların iç aksamını seven, cıvıl cıvıl olduğu zaman seviyorum. Burada hafif biraz böyle renkli bir tasarım, biraz da sade bir tasarım var onda da. Ama bence güzel. Ben gerçekten onda da şu oval bir şekil olduğu için şu ovalliği seviyorum ben onda da.
Çok kullanışlı abi.
Ya kesinlikle ve ulaşım kolay. Yani şu an sürüş pozisyondasınız. Şu an gidiyorsunuz. Çok rahat bir şekilde ayarladınız. Kendiniz oturup oturma pozisyondasınız. Çok rahat bir şekilde her şeye ulaşabiliyorsunuz. Klima ünitesine çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Yani zaten dediğim gibi vitesi konumlandırması güzel.
E, elektronik park freni var. Brake hold mevcut araçta. Eco modu mevcut. Yani burada her şey elinizin altında ve benim en çok hoşuma giden aslında S U V'vari diyeceğim buna. Yani e, S U V'larda kullanılan bir orta konsol var burada. Orta kokpit diyeyim ben, öyle yorumlayayım. Yükseltilmiş bir orta konsol var ve burada gerçekten şu rahatlık çok mükemmel. Had safhada yani gerçekten çok güzel bir seviyeye ulaşmış bu Civic'te. Ya ben o zaman çıktığı zamandan beri gerçekten çok seviyorum. Şurası hem bardaklık kısmı olsun hem kol dayama o kadar güzel konumlandırılmış ki ben buradan bir eksi yazamıyorum Civic'e yani. Ama dediğim gibi bence ekran bir tık daha büyük olabilirdi. Araçta start stop, start stop'umuz mevcut. Direksiyondan her şekilde buradan e, ekranı kontrol edebiliyorsunuz. Müzik vesaire, cruise kontrol buralardan kontrol edebiliyorsunuz. Buradan aynı şekilde F bir kulakçıklarımız mevcut. Vites değiştirmek istediğinizde buralardan değiştirebiliyorsunuz. Sağ taraftaki kol silecek otomatik e, yağmur sensörünü vesaire buradan kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan geldiğinizde Sefa oradan alabiliyor musun bilmiyorum. E, burada park sensörümüz vesaire, e, kont- denge kontrol sistemimiz, cruise kontrolümüz direksiyonda. Burada denge kontrol sistemimiz, park sensörümüz, çarpışma önleme sistemi, şerit takip asistanı. Yani araç dolu dolu. O sene en dolu araçlarından her şeyi Nirvana yapmışlar arkadaşlar. Güvenlik anlamında koyulabilecek her şey koyulmuş bu araçta. Ekranı vesaire zaten bahsettik. Buraya kapı kısmına geldiğimizde yine burada yumuşak malzeme kullanılmış. Aşağılara iniyorsunuz. Burası da aynı şekilde yumuşak bir malzeme kullanılmış. Burada klasik Honda. Yani bizde iki bin on iki F B yedi vardı. Şu tasarım olduğundan beri, o seneden beri aynı. Hiç değişen.
Japonlarda zaten hiç değişmiyor bu.
Yani şu tasarım hep değişmiyor.
Hep aynı.
Yani düğmelerine varana kadar hep aynı. Hiç değişmemiş bir tasarım var. Hiçbir şekilde değiştirmiyorlar bunu. Ee, güzel bir tasarım. Ben Honda'nın konforunu seviyorum. Gerçekten başarılı. Şurada sunroof kontrolünü yapabiliyorsunuz. İşte tamamen açabiliyorsunuz. Ee, yarı olarak açabiliyorsunuz. Burada geliyorsunuz. L E D aydınlatmalarımız mevcut. Ama yine korkarak yapacağım bunu. Korkarak açacağım ama muhtemelen bunlar halojendir diye düşünüyorum. Sarı ışıktır. Aynı.
Evet.
Tam tahmin ettiğim gibi. Yani Honda'da maalesef arkadaşlar yani şuradaki malzemeyi burayı kullanıp neden buraya bunu kullanırsın ya?
Bunları da ben değiştirdim.
Ya bunlar da mı sarıydı? Hadi buyur buradan yak yani.
Sarıydı.
Burada, burada da kullanmamışsın. Burası da halojenmiş normalde. Yani bunlara neden koymazsın abi? Ben bunu anlamıyorum ya. Çünkü güzel gösteriyor ama demek ki var mühendislerin bir bildiği diyelim. Ee, sunroof perdemiz otomatik değil. Bunu elle açıp kapatıyorsunuz. Honda'nın e, iç aksamı bu şekilde, sürüş pozisyonu bence gerçekten premium araç havası veren bir araç. C segmenti ama bence çoğu C segmentinden daha lüks, daha güzel bir araç.
Kesinlikle.
E, o şeyi veriyor size. Eksileri var Honda'nın. Neyi var? Abi kaporta aksamı bu herkesin biliniyor. Zayıf bir araç.
Evet.
Ezelden yani geçmişten geleceğe Honda'nın kaporta aksamı zayıf bir araç. Fren maalesef fren olayı biraz Honda'da yine zayıf bir olay. E, malzeme kalitesi güzel ama maalesef izolasyon olayı zayıf bir araç. Yani zaten bütün kullanıcılarında genel olarak benim bildiğim kadarıyla e, böyle sitem ettiği konular bunlar ağırlıklı olarak. Onun dışında konfor olarak ve sorunsuzluk olarak tercih edilebilecek bir araç. Ben şimdi arkaya geçeceğim. Arkadaki diz mesafesi ve baş mesafesini de göstereceğim sizlere. Biraz da oradan bilgi sahibi yapalım sizlere.
Arkadaşlar aracın arka kısmındayız. Az önce ben koltuğu kendime göre ayarladım ki ben rahat kullanmayı çok seven bir insanım. Şoför koltuğunu bildiğin yatırıp yaya yaya kullanırım. Diz mesafesi gerçekten, ben F C beşin bu arada arkasına hiç oturmamıştım. İlk defa oturuyorum. Diz mesafesi bence gerçekten harika. Yani bakın güzel demiyorum, harika. Bence çok geniş, çok rahat oturabilirsiniz. Benim bir yetmiş üç boyum var. Tavanla böyle aramda yarım karışlık bir boşluk var. Yani bir seksenin üstünde belki yukarısı biraz sıkıntı olabilir. Ama bu F C beşin zaten tavan yapısı arkaya doğru biraz basık olduğu için maalesef böyle. Ama yine de genişlik anlamında güzel bir genişlik var araçta. Ama maalesef eksi bir yanı var arka tarafın. Şaft tüneli ben sevmiyorum abi. Maalesef sevmiyorum. Yani şaft tüneli olmayacak abi bir araçta. Ben girdim buraya şaşa yanıla. Hani çok oturmam zaten de kendimi öne atarım böyle bir araca binmiş olsam ya da sağa sola atarım. Ama ortaya gittiğinizde abi böyle durmak zorundasın yani. Böyle kapatacaksın. Hanım hanımcık gideceksin yani. Bunun başka açıklaması yok. Arkadaki genişlik gayet, e, diz mesafesi güzel. Baş mesafesi bir seksen üstü sıkıntı. Ama koltukların konumlandırılması arkaya doğru belinize yasladığınızda gerçekten size o rahatlığı veriyor. Kafayı koyup şöyle rahat rahat uyuyarak, uyuyarak uzun yolculuk yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi az önce atladığımız bir olay vardı. Kaputun altına bakacaktık. Asıl olay bu araçta kaput altında bitiyor. Şimdi kaput altına neler yapıldı onlara da bir değinelim. Sonra da test sürüşüne geçeceğiz arkadaşlar. Ama var. Emirhan, şimdi ekstra olarak sen bu araca ne yaptın? Dışarıdan bir şey yapmadın. Ama sen belli ki mekanik aksam koşturma olayını seviyorsun.
Evet.
O yüzden koşturmak için daha böyle e, mekaniksel anlamda bir şeyler yapmış. Sen bu araca ekstra olarak ne yaptın?
Flowtech açık hava filtre kitimiz var.
Tamam.
E, downpipe'ımız var P L L'nin. Front pipe aynı şekilde. Egzozumuz var. Bir de K-Tuner var. Arayüz.
Hmm.
Yazılımcım Adana'da. Emre abim, çok severim kendisini.
Profesyonel bir yazılım yaptırdın sen bunu anladığım kadarıyla.
Evet. Ekrandan yarış dosyası var. Günlük dosya var. Yarış dosyasında e, etanol istiyor araç.
Ha, yakıtlı basıyorsun yani.
iki yüz seksen beygir civarı oluyor yarış dosyasında.
Ha. Kaç beygir oluyor?
iki yüz seksen beygir civarında.
Oo, çok ciddi bir rakam. Yani orijinalden stok olan yüz seksen iki beygir bir araç bu ufak oynamalarla iki yüz seksen beygirlere kadar çıkıyor.
Evet.
Yani bu ciddi bir e, rakam. Gerçekten ciddi bir rakam.
Süre olarak da yüz iki yüz on üç, on üç buçuk saniye falan koşuyor araç.
Şimdi bu süreyi aldınız galiba siz daha önce.
Evet.
yüz iki yüz arası on üç saniye olarak koşan bir araç. Yani ciddi oranlar bunlar. Gerçekten ciddi oranlar. Peki Emirhan, ben kafama takılan bir şey soracağım sana. Şimdi bu araçtan biliyorsun piyasa aracı. <coughs> Binen çok kişi var ve Honda'lar bu tarz şeyleri rahatlıkla kaldırabilen bir araçlar.
Evet. Evet.
Evet, dezavantaj olarak biraz C V T spor bir şanzıman değil. Konfor odaklı bir şanzıman ama belli bir yere kadar kaldırabiliyor. Şimdi böyle bir araç senin yaptığın ayarda bir e, yapmak istese birisi mekaniksel anlamda.
Evet.
Ortalama ayırması gereken bütçe nedir mesela?
Şu an benim aracın aynısını yapması için yüz bin lira yeterli.
Yani yüz bin lira civarı bir rakamla arkadaşlar koşturmak istiyorsanız iki yüz seksen beygirlere kadar çıkabiliyorsunuz.
Evet.
Görüntü onu gösteriyor, tablo onu gösteriyor. Biz şimdi e, bu bilgileri verdik size.
Yolda deneyeceğiz bir de aracı. Bakalım ivmelenmesi, hızlanması nasıl, ona bir bakacağız. Burada da bir bilgi sahibi yapalım sizi. Aracın zaten Emirhan çoğu şeyini anlattı mekaniksel anlamda. Bir de yolda sürüşüne bakalım. Konforunu falan anlatacağız orada sizin. Yani ben F C beşin konforunu az çok biliyorum ama e, biraz daha bakıp sizleri daha çok bilgi sahibi edelim içeriden de. Bir şey, o şekilde videomuza devam edelim. Tamam. Eco moddan çıkardık. S'ye aldık.
Egzozu açtım.
Egzozu açtım. Etrafa bir bakın.
İstiyorsan abi S iki altmış bandında kurul. Yani sıfır, yok sonradan basacağız ama sıfırdan bas sen.
Ya da arkadaşlar şimdi araçta egzozu açtık. Ufaktan bir yürüme yapıyoruz. Şimdi biraz da trafiği dikkate almak zorundayız. Şu anda S modundayız. İkinci viteste Emirhan'ın da e, daha çok araçla ilgili bir hani bilgi sahibi olduğu için ikinci vites altmış olarak bir kurulacağız bakalım. Şu anda altmıştayız. Hemen dip gaz yapacağız. C V T abi onu bile kafayı oynatıyor ya. Abi hızlanmayı efsane çekiyor yalnız ya. Hızlanmayı gördün mü ya? Bak üçe çekiyorum egzozdan gelen. Hani şu an arkadaşlar aracın içinden muhtemelen siz alamıyorsunuz da o sesi biz alıyoruz gayet güzel. Honda'nın bazen yalıtımının zayıf olması işe yarıyor yani, öyle söyleyeyim.
Evet abi böyle şeyler de çok işe yarıyor.
Yani şu anda mesela ikinci vitese tekrar düşeceğim arkadaşlar. Egzozumuz açık. İkinci vites altmışlardayım. Bir daha dip gaz yapacağım. Yani bana böyle çok bırakmıyor. Abi ivmelenme çok iyi ya.
Arka tarafta var ya, mükemmel bir şey var ya.
Arkadan sana daha iyi, daha iyi yansır yani.
Atmosfer var yani, inanılmaz. Bir de koltuğu titretiyor yani, o kadar bir etkisi var.
Şurada bakıyorsunuz zaten. Abi kırmızı alarm veriyor ya. Ben buradayım diyor ya. Bir daha basalım. Çok devirli basmayalım da. Abi mükemmelsin ya. Abi Honda'yı seviyorum ya.
Şu an günlük moddayız abi. iki yüz yirmi iki yüz yirmi beş beygir civarında.
Yani bunun bir de etanollü hali var değil mi?
Etanollü halinde çok farklı yürüyor. Hani alakası yok bununla.
Yani bu şimdi böyle gidiyorsa hakikaten
yüz kırk yüz elliye kadar patide gidiyor araba.
abi zaten baksana şu ortada maalesef.
Tutunma işini çözemedik hala.
Ama Honda'larda zaten bu olay hep sıkıntı ya.
Evet.
Yani Honda'larda maalesef abi gidiyorsun ya. Çok iyisin. Arkadaşlar şu an dönüş yoluna döndük. Burada biraz daha sakinlik var.
Burada biraz daha yine güzel gazlayacağız. Abi şu kırmızı yanıp sönüyor, beni bitiriyor ya şurada.
Tam moda sokuyor direkt değil mi?
Ya tam moda sokuyor. Şu an yandaki aracın geçmesini bekliyorum. Alacağım da o geçmeden alamıyorum yani. Şu an biraz daha yavaşlayayım da. Şimdi evet geliyoruz abi. Abi bu nasıl bir sessin ya? Yani dört bin devir ikinci vites altmış basıyoruz.
Kafa geziyor abi fark ettiysen.
Abi kafa oynamaya başlıyor ya.
Her vites atışta öne atıyor arabayı.
Abi çok iyi ya. Oo. Ellere şenlik. Abi zaten işte hani tutunamıyoruz olayını şurada almaya başlıyorsun ya. Harbi tutunamıyorsun ama gidiyorsun ama tutunamıyorsun ama gitsin yeter ki de tutunamasın diyorsun bu <laughs> sefer de. Çok iyisin ya.
Vuruntu yükseldi.
Baksana ya. Evet.
Bayağı da yükseldi.
Ya zaten iki de bilerek turbo alttan alt devirlerden çektiği için böyle basınca daha iyi oluyor arkadaşlar. Bir daha bir de basalım. Hani sıfır yüz yapamıyoruz çünkü Emirhan sen bir şey demiştin.
Ee, E S P kısıyor. E S P'yi komple kapamamız lazım.
Evet.
Komple kapayınca da hiç kalkmıyor.
Ya bu sefer sarmaya başlıyor.
Olduğu yerde lastiği yakıyor.
Evet, araç sarmaya başlayınca da çok sağlıklı olmuyor. Abi ben bir daha bir tur bakıyorum arkadaşlar. İyice siz de şey yapın. altı bin devirde kendisi atıyor. Ben kulakçıklara müdahale etmiyorum. Abi çok başarılı ya. Güzel.
Ya sesi de çok tatlı böyle baş ağrıtan bir sesi yok yani.
Yok yok, kesinlikle yok.
İnsan rahatsız olmuyor.
Bir de böyle vites düşmeye başlıyorsun ya. Çok güzel oluyor ya. Kendini böyle rolantiye aldığı zaman çok iyi oluyor.
Sabah daha yeni günlük dosyayı ayar yaptık. Benim yazılımcım dediğim işte.
Yazılımcı ne, kim demiştin sen?
Adana'da e, kendi aracı da var. Onun aracı farklı seviyelerde yürüyor zaten. sıfır bir E P yüz on iki plakalı.
Hı hı.
E, yazılımcım o. Herkese tavsiye ederim. Yani çok ilgili. Yani çok güzel süreler alıyor.
İşinin elli birisi diyorsun yani kısacası.
Evet. Hiç problem yaşamadım.
Arabadan belli oluyor zaten ya.
Yani arabanın gidişinden de kendini belli ediyor zaten. Yani arkadaşlar güzel bir e, performans almak istiyorsanız açıkçası şey yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi tercih edebilirsiniz. Videodan da yine bize ulaşabilirsiniz aynı şekilde. Emirhan'a her şekilde ulaşım sağlarız. İstediğiniz bilgileri alabilirsiniz. Ee, biz her şekilde yardımcı oluruz. Çünkü biz aracın gidişi gerçekten tatminkar seviyede. Yani seksen yüz bin lira bugün zaten en ufak bir yazılım otuz kırk bin lira. Ufak tefek daha oynamalar yapıyorsunuz. seksen yüz bin liraya bu performansları alıyorsunuz.
Aynen.
Bence değer mi? Yani mekanik olarak koşturma istiyorsan, performans seviyorsan kardeşim bence değer. Güzel bir hale gelmiş bu araç. Yani etanollü basmak isterdik ama onu müsait bir zamanda yine Emirhan senle artık deneriz.
Deneriz abi.
Güzel bir e, video daha çıkarız.
Anlık geliştiği için hazırlanamadım.
Aynen, şu an bu video biraz daha anlık gelişen bir video olduğu için böyle oldu. Etanollü haliyle ama kesinlikle e, sözünü alalım senden. Bir deneriz tekrardan.
Sıkıntı yok abi. İstediğin zaman.
Ee, arkadaşlar aracın performansı da bu şekilde. Gerçekten tatminkar, dediğim gibi güzel bir yürüyüş, yürümesi var arabanın. Ee, F C beş iki bin yirmi yazılımlı, güzel oynamalı bir araçtan bugünlük çekimimiz bu kadar olacak. Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şurada yukarıdaki çanı açın, bildirimlerinizi açın. Daha bunun gibi birçok video gelecek. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar.